Kadir iyileştin ha. İyi oldu. Bir iki gündür yaralıydın, yaran da geçti.
Vallahi of İsmail bazen ayakta bile duracak halim olmuyor ya.
Evet, evet sen planın var demiştin. Anlat hele o planı.
İsmail,
Evet.
ben Efe'nin çetesinin arasına sığacağım.
Nasıl olacak o? Beni güldürme ya.
Sahte bir cenaze düzenleyeceğiz. Ben de o sırada Efe'nin cenaze, e, Efe'nin cenazeye geldiği zaman
Hı hı.
yanında olacağım. Ve o zamandan başlayıp çetesine sızacağım.
İyi o zaman hemen saatte cenaze düzenlememiz lazım.
Aynen.
Benzinliğe haber yayacağım. Benzinliğe gelsinler. Orada senin cenazeni yapalım.
Tamam, ben üstümü değiştiriyorum.
Tamam ben şimdi konuşuyorum adamlarla, sana bir tane cenaze ayarlayacağım. E, Kadir Kadir sakın belli etme. Kadir sakın belli etme. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz cenazemize. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ne oldu Efe? İstediğin oldu. Adam öldü.
Dedim ben size bana bulaşmayın diye.
Başsağlığını dile hadi git. Hadi başsağlığını dile git.
Başınız sağ olsun.
Tamam hadi gidebilirsin artık. Benim Kadir'im ölmüş burada. Gelmişler. Bana burada şey yapıyorlar. Bundan sonra iş adamı değilim lan. Bundan sonra iş adamı değilim. Basın gidin artık.
Oğlum bu kimden tanıyor mu Demir?
Yok vallahi sen tanıyorsun.
Gel bir selam verelim. Selamünaleyküm.
Selam dayısa. Ee, ben Efe babayla görüşecektim de.
Selamünaleyküm, selamünaleyküm. Efe baba mı? Efe baba şu an müsait değil. Sen neysin? Sen yeni mi geldin bizim çeteye?
Ben sizin çeteden olmak istiyorum kardeş.
Ee, hiç tanımıyorum, maskeyle falan da geldin amına koyayım. Neyse gel gel tamam. Demir sen şununla dur, ben Efe babayı çağırıyorum. Sen şununla dur. Sen gitme lan. Gitme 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 gitme.
Gel lan buraya.
Tamam tamam. Selamünaleyküm Mehmet abi.
Efe baba, Efe baba.
Aleykümselam. Sen adın ne kardeşim?
Yeni adam gelmiş, gel.
Benim adım Hakan.
Tamam.
Tamam. Bekle Efe babayı.
Kimmiş bakalım ben?
Geliyor şimdi.
Ha, adın neydi? Adın neydi senin?
Benim adım Hakan.
Hmm, Efe baba Hakan diye biri gelmiş, ekibe kaydolacakmış.
Tamamdır.
Tamam.
Tamamdır ne abi sen şimdi bak adam.
Ama bir yanlış olursa affetmeyiz. Anladın mı?
Hmm, silahlarım var diyor. Ondan bizde de var biliyor musun?
Bana mı şey yapıyorsun? Bizde de var.
Neyse abi bak silahları var. Arabası falan da varsa işimize yarar bu adam ha.
Silah.
Oh.
Evet.
Abicim var var.
Ee, tamam abi sen
Son model
Yanımda
mekanına geç.
arabalarım var.
tek adam akıllı sen, sen varsın kardeş.
Sen mekanına geç. Biz bir kaynaşalım, tanışalım.
Tamam. Geçiyorum.
Ha, hadi görüşürüz.
Hadi size kolay gelsin.
Hadi. Kadir kardeş ee, nasılsın? İlk defa gördük. Oturdun hemen. Bende de oturma şeyi yok biliyor musun?
Ne Kadir oğlum? Hakan Hakan ne Kadir ya?
Abi karıştırıyorum biliyor musun ya? Pardon abi. Hakan da adın.
La- kardeşim ya Allah Allah. Kadir kim ya?
Tamam abi uzatma.
Hayırdır ha?
Uzatma bak uzatma.
Tamam tamam şaka.
Siz Demir siz bir konuşun bakayım. Ben bir uzakta sigara içip geliyorum.
Tamam.
Merhaba Demir kardeş.
Merhaba Hakan kardeşim. Var mı?
Ya Demir kardeş. Bu Efe Baba nasıl biri ya? Ben hiç
Onunla kaynaştığında onun nasıl biri olduğunu çok biliriz.
Ben de İsmail kardeşle de konuştum ya.
O şimdi sigara içmeye gitti. Sen bırak.
İsmail kardeş.
Reis bak sigara içerken beni bölme. Demir doğru söylüyor. En, en sinir olduğum şey yani. Anladın pardon.
Ya sadece öyle Efe Baba hakkında birkaç şey öğrenmek istiyordum ya.
Git. Ne öğrenmek istiyorsun lan sen? Ne?
Yok abi yani nasıl biri nasıl bilmiyorum ki.
Sen dur hele dur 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 bekle bekle dur dur. Siz Demir'le konuşun.
Tamam. Demir kardeş, Efe'nin hasmı var mı?
Benle konuşmayın abi.
Ben
Sigaram bitsin benimle konuş.
ha tamam tamam. Demir kardeş.
Buyur.
Herhalde Efe Baba'nın Kadir diye bir hasmı varmış. Kadir İsmail diye.
Evet. Onları bir gün elimize geçip fena öldürelim.
Allah Allah. İyi.
Oğlum Kadir öldü ya İsmail'i de.
Peki İsmail de yurt dışına çıktı diye biliyorum.
Evet ya öyle oldu.
Peki başka hasımları var mı ya Efe Baba'nın?
Hasım yok kardeş de yani. Sen hasım olabilirsin.
Ben İ- İlhami diye birini tanıyordum.
Bilmiyorum böyle davranırsan.
O yüzden dedim yani. İlhami diye biri varmış herhalde.
Ya o çok şehire gelmez. Adım atmaz. Adım attırmayız yani. Öyle.
Ha, iyi iyi. Abi bana söyleyin de ben de yani.
Bir de birkaç mekanımız var. Mekanımızı da söylemiyoruz da sana söyleyelim. Ekibe gelmişsin. Otelin oraları var. Sahil kenarları var.
Hı hı.
Öyle yani anladın mı?
Hı hı. Anladım abi anladım.
Ben amına koyayım usta bayıldın amına koyayım. Neyse öyle ben bir Efe babanın yanına gidiyorum geliyorum siz konuşun.
Tamamdır abi. Tamamdır abi.
Bak kardeş sen nereden geldin?
Abi ben Antalya kaç.
Efe Reis, Efe Reis. Bir gel de.
Efendim kardeş.
Bu, bu Hakan mıdır nedir? Benim gözüm tutmadı. Mekanlarımızı soruyor. Ben bir senin hasımlarını soruyor.
Sağ olasın.
İlhami'yi duymuş.
İlk günden.
İlhami.
Senin hasımın var mı?
İlk günden.
Sen
Ne?
Bu kadar bilgi muhtemelen biliyor.
Senin hasımların var mı?
Bir de ilk günden.
gel gel bir gel. Gel bir sorgulayalım.
Abi benim ne yaptım olacak ya? Ben öyle kabadayı
Buna bir ders vermek lazım.
Evet.
Babayı nereden tanırsın sen?
Hakan Reis bir sus.
Ya abi şehirde ne?
Demir sus artık. Hakan. Hakan bir gel gel.
Aha.
Gel.
Geleyim abi, ne oldu abi?
Şimdi sen hayırdır? Şimdi Efe baba. Demir sen çekil.
Ne hayırdır abi?
Silah çek Demir.
Ben ne yaptım ya?
Şunun bir topuna sık abi bence. Heh? Amına koyayım kendine gelsin.
Aa! Aa! Ne yapıyorsun Efe baba ya?
Bir daha bir daha seni burada görmeyelim abi. Efe abi konuş. Ben sana bırakıyorum.
Evet kardeş. İlk günden.
Tamam tamam gidiyor. Tamam yeter yeter yeter. Yeter. Yeter adam ölecek. Demir sen de her şeyi anlattın be oğlum. Ya ben de anlattım abi, pardon özür dilerim de.
Evet. Bunu biraz.
Ya dövme abi, kaç, yaşı kaç çocuğun ya, bırak ya.
Demir'e.
Şu Kadir kimmiş?
Ya evet, ilk günden her şeyi anlatma adamlara.
Şu Hakan kimmiş? Lan bir durun durun durun, Hakan kimmiş öğrenelim. İlhami falan da öğrendi.
Abi baba ben vallahi hiç anlatmadım.
Sen nasıl anlatmadın lan?
Abi niye vuruyorsun?
Canlı söyleme.
Ona bakılırsa İsmail abi.
Şerefsiz.
Abi ben de söyledim, beni de döv ya, beni de döv, beni de döv. Döv beni de döv. Kendime gelmem lazım abi. Vur bana. Vur.
Hı?
Tamam yeter yeter yeter.
Hı?
Yeter. Abi ben bu Hakan'a bir sorgulatıp geliyorum tamam mı?
Hemen ilk günden adama her şeyi sö söküldünüz lan.
Abi ben bir Hakan'ı Ha, abi sus. Hakan'a ben bir öğrenip geliyorum tamam mı? Tamam mı?
Gökhan nerede?
Tamam.
Kimmiş lan bu Hakan topu? Efe abi, Efe abi, Efe abi. Efe abi.
Efendim kardeşim.
Hakan aslında Kadir'miş, ölmemiş Kadir.
Kadir miymiş?
Ölmemiş Kadir. İsmail yurt dışına falan gitmiş. İsmail yurt dışına.
Şerefsiz.
Benim arabamı aldılar abi. Benim mekanıma çağırıyor. Benim gitmem lazımmış.
Tuzak kurmuşlar bize. Verenler.
Neyse abi. Aa, sonunda kurtulduk en azından.
Çok sinirlendim Demir. Aman aman.
Tamam abi abi yapma abi. Abi bütün suç benim, ne yapayım?
Abi bana ne vuruyorsun abi?
Tamam abi tamam tamam. Sonuçta gitti kurtulduk yani. Bir şey öğrenmedi çok. İlhami öğrendi sadece.
Her şeyi bu Demir hemen anlattı lan. Anlattınız lan hemen her şeyi.
Yapma tamam abi yapma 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 yapma.
Şerefsizler.
Neyse abi bence evlere de alalım. Kimse öğrenmeden senin evini bilmiyoruz tabi ama. Bak bir de o yönden bak evini söylemedik senin yani, anladın?
Allah'tan onu söylemedi lan.
Tamam abi hadi hadi. Ben arabaya binip gidiyorum abi.
Şerefsizler.
Görüşürüz. Demir de benimle gelsin. Demir de benimle gelsin.
Görüşürüz kardeşim.
Demir de benimle gelsin. Demir bin. Oğlum var ya Demir. Allah'tan çok şey söylemedik adama ya. Oğlum yol niye kapalı? Ne olmuş ya? Bu yola olmuş lan lan lan. Arabada inek var mı? Araba yola açık.
İnin lan arabadan. İnin lan.
Lan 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 lan. Abi ne oldu?
Lan!
Hakan. Ama öğrendik artık gerçeği. Kadir. Lütfen yapma.
Tamam. Demir. Demir gel lan buraya.
Aa, aa kolum. Aa.
Demir buraya gel. Demir buraya gel.
Ananı kaç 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 kaç.
Demir gel.
Oğlum Demir'i rehin aldılar ya. Demir'i rehin aldılar. Efe abi, Efe abi acil atla, Demir'i rehin aldılar.
Oldu?
Demir'i rehin aldılar.
Ya bak bu kadar iyice sırlarını zorluyor.
Konumu işaretlesene. En son gittiğim konumu işaretlesene. Yani şey yerini işte. Ben gitmiştim, konumu ayarlamıştım.
Tamam işaretliyorum. Vay. İşaretledim.
Abi attığı konuma göre burada Demir.
İnşallah.
Sakın silah çekme. İn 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 in.
Şerefsiz.
Durun lan. Durun yoksa Demir'i öldürürüm. Durun. Demir'i öldürürüm. Geri basın.
Erkek adam sen öldür lan top.
Geri basın. Geri basın.
Lan Demir'e vurdu. Vur abi vur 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 amına.